Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Fethi Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Fethi Apaydın. 2013 yılında Apaydın Satrancı kurdum. Kendim sporcuyum, aktif sporcuyum hala. Hem antrenörlük yapıyoruz ve belli bir oyunculuk deneyiminden sonra artık antrenörlüğe geçtik ve antrenörlükte artık böyle bir kurum sahibi olduktan sonra daha fazla sporcuyla çalışmaya başladık ve daha fazla sporcuyla çalıştıkça da daha büyük yatırımlar yaparak şu anda bu pozisyona geldik. Şu anda her şey iyi gidiyor. 2013 yılından beri sporcu yetiştiriyoruz. Elimizden geldiğince de başarılı olmaya çalışıyoruz bu konuda.
Peki nasıl bir eğitim veriyorsunuz?
Biz sporcularla profesyonel, satrançla profesyonel ilgilenen sporcularla çalışıyoruz. Sporcular kendi yaş grubunda önce İzmir şampiyonalarına katılıyorlar. İzmir şampiyonasında başarılı olan sporcular Türkiye şampiyonasında yarışıyorlar. Artık Türkiye şampiyonasında milli takıma girmek için yarışıyorlar. Ve orada dereceye giren sporcular Avrupa ve Dünya şampiyonalarında ülkemizi temsil ediyorlar. Biz hedefi yüksek olan sporcularla, ki ülkemizde çok iyi sporcular var bu konuda. Çok başarılı altyapımız var. Uluslararası turnuvalarda ve Türkiye şampiyonalarında çalışıyoruz. Sene boyunca sporcularımızı bu turnuvalara hazırlıyoruz.
Evet. Kaç tane üyemiz var şu anda?
Yani 100'e yakın var şu anda sporcumuz.
Evet. Peki ne tür aşamalardan geçiyorlar? Ne kadar bir süre alıyor?
Yani aslında bunun net bir süresi yok. Gelişim sürekli devam ediyor. Fakat 7 yaştan başlıyor sporcular. Hatta 5 yaşında gelen sporcularımız oluyor. 5 yaşından başlıyorlar. 18 yaşına kadar federasyonun turnuvalarına katılabiliyorlar. Daha sonra da artık o yolda profesyonelliği seçenlerle daha uzun süreli de çalışıyoruz. Hatta öğrencimiz olup daha sonra antrenör kadromuzda bizle beraber çalışan çok sporcumuz da var şu anda.
Evet. Peki biraz kulübün sektördeki farkından bahseder misiniz?
Yani bu bir fark mıdır bilmiyorum. Biz sadece kendi işimizde en iyi yapmaya çalışıyoruz. En iyi şekilde sporcuları yetiştirmeye çalışıyoruz. Diğer kulüplerden farklı olarak yaptığımız ne var bilmiyorum. Çünkü çok fazla diğer kulüpleri takip etmiyorum bu konuda. Çok yoğunuz. Bütün dikkatimiz sporcularımızda. Bugün yine bir İzmir şampiyonluğu haberi aldık onlarla beraber. Sporcularımız 7 farklı ilden sporcumuz geldi İzmir şampiyonasında yarışmak için. Ve hatta Bolu'dan dahi gelen sporcumuz var. Onların İzmir şampiyonluğu haberini aldık. Sürekli her gün yeni turnuva, Yeni hazırlıklar oluyor. Bence her şey şu anda güzel gidiyor. Onlarla gurur duyuyoruz tabii.
Evet. İki tane öğrencimiz var birazdan konuşacağımız. Onlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ya onları tabii ki bir süre çalıştıktan sonra, yani çocuklarla çalıştıktan sonra aranızda çok kuvvetli bağlar oluşuyor. Geldiklerinde hep beraber kalıyoruz burada, beraber zaman geçiriyoruz. İşin profesyonelliğinin yanında böyle bir bağ da kuruyoruz tabii. Onlarla beraber sevinip onlarla beraber üzülüyoruz turnuvalarda. Bence Metehan ve Aslı kendisini anlatsa daha güzel, daha anlamlı olur. Onlara geçebiliriz.
Evet, onlardan da dinleyeceğiz şimdi.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz Fethi Bey sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Aslı ve Metehan'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın Aslı?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Kendini biraz tanıtır mısın bizlere?
Benim adım Aslı, soyadım Muştu. Türkiye üçüncüsüyüm.
Nasıl hazırlandın peki?
Türkiye Şampiyonası'ndan önce bir ay burada kamp yaptık. Çoğu önemli turnuvadan önce de kamp yapıyoruz. Haftada 8 saat ders alıyorum.
Hı hı.
Bir de soru çözüyorum her gün düzenli olarak.
Kamptan biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl geçiyordu?
Bütün gün satranç dersi yapıyoruz. Turnuvalar oluyor. Açılış hazırlıkları bu şekilde.
Hı hı. Ve her şeyi en ince ayrıntısına kadar kampta mı öğreniyorsunuz genelde?
Evet.
Evet. Şu anda da ne oldun Türkiye?
Türkiye üçüncüsüyüm.
Tebrik ediyorum seni. Başarıların devam olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Metehan, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Seni de biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Efe Metehan Yavuz. 12 yaşındayım. Bu sene Türkiye birincisi oldum.
Tebrik ediyorum seni. Nasıl hazırlandın peki?
Burada kampa geldik. Hem eğlenceli hem de yoğun bir program oldu.
Ne kadar günde, ne kadar satranç oynuyorsun? 8 saat miydi?
8-9 saat değişiyordu.
Ve bir ay boyunca devam etti bu.
Evet.
Çok güzel. O zaman en ince ayrıntısına kadar her şeyi biliyorsunuz. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı izleyicilerimize? Sizin yaşınızdaki çocuklara özellikle neler önereceksiniz?
Bizim yaşımızdaki çocuklara ben bol bol satranç çalışmasını tavsiye ediyorum.
Evet.
Ben de.
Size ne kattı peki?
Yani çok iyi bir antrenör ekibi var. Onlarla bol bol çalışıyoruz. Hem eğlenceli oluyor. Yani antrenörlerimize kahkahalaşarak, gülerek rahat bir şekilde ders yapıyoruz. Hem oyunlar oynuyoruz hem de satrancımızı geliştiriyoruz.
Hem de kendinizi geliştiriyorsunuz, zekanızı geliştiriyorsunuz değil mi? Tebrik ediyorum sizleri o zaman ve teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.